Bugün sizlerle test çözme tekniklerini paylaşacağız. Çoğu öğrenci bilgiden değil, dikkat hatalarından dolayı soruları kaçırmaktadır. Peki, bu durumda ne yapmalıyız? Sınav öncesinde motivasyon, bilgi, yorum gücü, hız ve önyargılardan arınmış bir zihin çok önemlidir. Soruların uzunluğu ya da zorluk derecesi seni korkutmasın, önyargılar hata yapmana neden olabilir. Başarı için kodlamada dikkatli olmalı, zamanı verimli kullanmalısın. Dudak kıpırdatarak okumak hızını düşürür, her kelimenin altını çizmek ise dikkati dağıtabilir. Paragraflarda basit soruları ve çeldiricileri iyi ayırt et, ipuçlarını fark et, yanlış şıkları ele. Kolaydan zora doğru çöz, her konuda bol soru pratiği yap ve süre tutmayı alışkanlık haline getir. Soru kökünü dikkatle oku, olumlu mu olumsuz mu mutlaka ayırt et. Hiç bilmediğin soruları boş bırak, yanlış şıkları eleyerek ilerle. Soruları çözerken kendi fikrine değil, parçaya göre cevap vermelisin. Soru kökünü bitirmeden şıklara geçme ve tüm şıkları okumadan karar verme. Kendini yorgun hissettiğinde kısa molalar vermeyi unutma. Zor sorularla inatlaşma, sınavı gurur meselesi haline getirme. Her testte yapamayacağın sorular olabilir, bu moralini bozmasın. Testi inceleyin, yanlışlarınızı görün, gerekirse yardım alın ve sonraki sınava hazırlanın.
Unutmayın, doğru alışkanlıklar zaman ve emek ister. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz, başarılar dileriz.